Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle YouTube'a başlamak isteyen ya da yeni yeni başlayan arkadaşlarımıza benim için çok önemli olduğunu düşündüğüm 10 tane öneride bulunacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi hemen başlıyoruz. İlk önerim içerik belirleme üzerine olacak. Şöyle bir ilk öncelikle oturup bir düşünmek lazım. Neyi yapabiliyorum? Neyde becerim var? Neyi yapmaktan zevk alıyorum ve bunu paylaşmak istiyorum. İnsanlara bunun hakkında bilgi vermek istiyorum. Bunu bir düşünmek lazım. Mesela el işlerine çok fazla beceriniz varsa o zaman kendin yap tarzında videolar paylaşabilirsiniz. Çok iyi yemek yapıyorsanız yemek tarifleri olabilir. Makyaj çok iyi yapıyorsanız benim gibi makyaj videoları çekebilirsiniz. Vlog yapmayı seviyorsanız, gezdiğiniz yerleri paylaşmak istiyorsanız o zaman vlog videoları olabilir. Yani olasılık çok fazla. Siz en çok neyi yapmaktan hoşlanıyorsanız ona odaklanmanız lazım. Kanal içeriğine karar verdikten sonra şimdi sıra geliyor kanalın ismine karar vermeye. Yine yoğunlaştığınız alan üzerine bir kelime tercih edebilirsiniz. Mesela dikiş üzerine çok fazla yeteneğiniz varsa, kanalınız bu yöndeyse o zaman kendin yap, kendin giy tarzında böyle hem akılda kalıcı, hem ilgi çekici, hem böyle tıklandırıcı, hem de arama motorlarında çıkabilecek tarzda bir kullanıcı ismi, bir kanal ismi seçmenizde yarar var. Yine isme karar verirken dikkat etmeliyiz ki benzeri olmasın ve yaratıcı olsun. Eğer isterseniz klasik bir yöntem tercih edebilirsiniz, isim ve soy isim gibi. Şimdi sıra geliyor video çekmeye. Bence video çekerken en dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi konuşma dilimiz. Böyle çok fazla spiker gibi ya da robot gibi konuşmak aslında güzel değil. Normal böyle arkadaşımızla konuşur gibi olabilir. Biraz samimiyeti bu kameradan karşı tarafa iletmemiz lazım. Yalnız çok da fazla hani argo kelimelerde kullanmamak lazım. Tam bunun ortasını bulmakta fayda var diye düşünüyorum. Düzgün cümleler kurmalıyız, anlaşılabilir bir dilde konuşmalıyız ve en önemlisi de kendimiz gibi olmalıyız. Yine benim için en önemli şeylerden bir tanesi bu kameranın lensine bakmak. Yani şu yanda hani olur ya kendimizin gözüktüğü küçük bir kare var, küçük bir ekran var. Ona baktığımız zaman sizinle göz temasımız çok az oluyor. Bakın şu anda ben ona bakıyorum. Hiç kameranın lensine bakmıyorum. Kesinlikle kameranın lensine bakmamız lazım. Ben bunun çok büyük bir hata olduğunu düşünüyorum. Yıllarca YouTube yapan arkadaşlarımda bile hala bu hata var. Siz kameranın lensine bakmaya illaki dikkat edin ve bunu bir alışkanlık haline getirin. Bir diğer önemli maddelerden bir tanesi de arka planı oluşturmak. Dikkat etmeliyiz ki arka plan çok karanlık, baskıcı olmasın, dikkat çekici olmasın, hani gözümüz oraya kaymasın ve çok dağınık olmasın. Buna çok dikkat edelim. Eğer mümkünse açık tonları tercih edelim. Açık tonda mobilyalar, açık tonda bir duvarın arkasına geçelim. Eğer istersek de birkaç tane obje kullanarak arka planımızı renklendirebiliriz. Şimdi sıra geldi ekipmandan bahsetmeye. Kameramız çok önemli ama en önemli faktör değil, birazdan daha önemlisini söyleyeceğim. İlla ki ilk başlangıçta herkesin bir profesyonel DSLR kamerası olması şart değil. Orta kalitede bir kameranızın olması yeterli. Yalnız belirli bir seviyede kaliteye ulaşmak için de çok eski kamera kullanmamamız lazım. Bilgisayarımızdan, iPad'imizden ve telefonlarımızdan da çekim yapmamamız lazım. Video çekiminde bence ışık en önemli faktör. Çok kaliteli bir kameramız olabilir ama ışığımızı yeterli ayarlayamazsak o zaman kaliteli görüntüler elde edemeyiz. İlk başlangıçta en çok yapmamız gereken şey gün ışığından yararlanmak.
Pencerenin karşısına tam böyle gün ışığının geleceği zamanlarda, yani gündüz saatlerinde videolarımızı çekebiliriz. Akşam saatlerinde videoları çekmekten kaçınmalıyız bu nedenden dolayı. İleride de softbox ya da ring light denen ışık sistemlerini alabilirsek gece ya da gündüz çekim hiçbir şekilde fark etmez artık. Eğer çok profesyonel bir şekilde başlamak istiyorsanız bu YouTube işine, o zaman ilk başlangıçta direkt bu softbox ya da ring light denen bu sistemlerden elde edinebilirsiniz. Bir diğer önemli konulardan bir tanesi de videoların uzunluğu. YouTube istatistiklerine baktığımız zaman videoların izlenme süresi ve izlenme yüzdesi sizin için çok önemli olmalı. O yüzden çok uzun, mesela 30 dakikalık bir video yaptığımız zaman bunun sadece 3 dakikasında insanlar durduysa bu sizin için negatif bir etkisi var. Dikkat edelim ki videolarımız 10 dakikadan fazla uzun olmasın, istisnalar hariç. Şimdi sıra geliyor bununla alakalı bir madde, o da montaj maddesi. Montajımızı yaparken dikkat edelim ki her şeyi saniyesi saniyesine göstermeyelim karşıdaki izleyiciye, çünkü bu sıkıcı olabilir. Mesela fondötenimizi kamera karşısında gösterirken 2-3 dakika sürebilen bir süreç olduğu halde bu kadar uzun göstermememiz lazım. Başlangıcını, ortasını ve sonunu göstermemiz yeterli. Bu da yaklaşık bir 20-30 saniye maksimum göstermek demektir. Bundan daha fazlasını gösterirsek karşıdaki izleyici sıkılacaktır. Hem bu şekilde montaj yaparken karelerin sürelerine de dikkat edersek videomuz toplamda 7-8 dakikayı geçmemiş olacak. Sıra geliyor son maddeye, o da sosyal medya maddesi. Artık sosyal medya çok önemli zaten, bunu bilmeyen yok. Ne yapıyoruz? İletişim kurmak için, takipçilerimizle, izleyicilerimizle iletişim kurmak için kullanıyoruz bunu. Onlardan gelen geri dönüşler de zaten bu sosyal medya üzerinden de olabiliyor. O yüzden de çok önemli. Dikkat edelim ki Snapchat, Instagram, Twitter bu tarzdaki bütün sosyal medyalarında aynı hesabı kullanalım. Çok farklı hesaplarda ismimiz değişirse o zaman hani takipçilerimizin bizi bulması daha da zorlaşacaktır. Bu sosyal medya paylaşım ağlarını özellikle videolarımızı duyurmak için kullanabiliriz ve aynı zamanda da izleyicilerimizle iletişime geçebiliriz. Yine bununla alakalı söylemek istiyorum ki YouTube'da video yükledikten sonra gelen yorumlara içtenlikle cevap vermeliyiz. Eğer böyle arasını çok uzun tutmazsak çok daha güzel olacaktır. Böylece bundan sonraki videolarda da o izleyicilerimiz tekrar sorularıyla ve yorumlarıyla bizlere destek olacaklardır. Yalnız cevaplarken de üslubumuza çok dikkat edelim. Kötü bir yorum, olumsuz bir yorum gelmesi halinde bile kötü bir şekilde siz onlara cevap vermeyin. Daha doğru, daha olumlu bir şekilde cevap vermek en iyisi. Böylelikle 10 maddeyi tamamladık ve videonun da sonuna geldik. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir ve yararlı olmuştur. Lütfen aşağıda yorumlar kısmına benimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın ve aynı zamanda sorularınız varsa onları da lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Hatta merak ettiğiniz soruları bir video serisi halinde tek tek cevaplamayı düşünüyorum. Böylelikle sizin de çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım bu fikir hoşunuza gider. Lütfen benimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ama hiç beğenmedim. Makyajımı hiç çıkarmadı. Bir daha kesinlikle almayı düşünmediğim bir ürün. Sever misiniz? Her bayanın gardırobunda bir tane siyah küçük elbise olmalıdır ya. Böyle birazcık deri gibi gözüküyor ama aslında deri değil.